Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni ebob ekok sorularıyla karşınızdayım. Şimdi ilk soruyla başlayacak olursak, Marmaris Belediyesi Manolya Mahallesi'nin bir tam yüzde kırk dörtlük kilometrelik bölümünün iki tarafına başına ve sonuna da denk gelecek şekilde aydınlatma direği dikilmiştir. Şimdi yolun bir tarafına otuz altı metrede bir, diğer tarafına yirmi dört metrede bir direk diken belediye kaç sefer aynı hizada karşılıklı direkler dikilmiştir. Şimdi arkadaşlar ekok sorusudur. Neden ekok sorusudur? Çünkü üst taraftaki direkleri her yirmi dört metrede bir dikiyorsun. Yani yirmi dört ve yirmi dördün katlarında dikiyorsun. Alttaki direkleri ise otuz altı ve otuz altının katlarında dikiyorsun. O zaman bu bir ekok sorusudur. Ekok sorusunda yirmi dört ve otuz altının ekokunu aldığımda ekok almayı herkes öğrenmiştir arkadaşlar. Ekok almak burada yetmiş iki çıkar. Demek ki her yetmiş iki metrede bir bunlar yan yana direkt dikilecekler. Aynı hizada direkt dikilecekler. Şimdi yolumuz bir tam yüzde kırk dört kilometre. Ama bizim uzunluğumuz metre. Bir kere bunları birbirine çevireceğim. Kilometreyi metreye çevirmek için binle çarpacağız arkadaşlar. Bunu binle çarptığımız zaman bin dört yüz kırk metre yapar. bin dört yüz kırk metre yapar. Şimdi arkadaşlar bin dört yüz kırk metre uzunluğu, bin dört yüz kırk metre uzunluğu her yetmiş iki metrede bir aynı hizaya geldikleri için ne yapacağım? Ben bunları birbirlerine böleceğim. Kaç kez aynı hizaya geldiklerini bulacağım. bin dört yüz kırkı yetmiş ikiye böldüğüm zaman yirmi yapar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada çok özel bir durum söz konusu. O da şudur. Şimdi soruda diyor ki iki tarafın başına ve sonuna da denk gelecek şekilde. Şimdi bizim burada yirmi kez yirmi kez yetmiş iki metrelik aralıklarımız var. Yani şöyle küçük bir örnekle yapacak olursak mesela üç kez yan yana gelsinler. üç kez. Şimdi başına yan yana geldi. Birinci kez yan yana geldi. Birinci kez yirmi aldım. İkinci kez aldım. Ve üçüncü kez aldığımda bakın üç kez üç kez yan yana geldiğinde direkler kaç kez aynı hizaya gelmiş olacaklar? Yani aralığın bir fazlası. Aralığın bir fazlası. Demek ki bizim burada yirmi tane aralığımız varsa bunun bir fazlası olan yirmi bir kez direkler aynı hizaya gelecek. yirmi bir kez. Umarım bu söylediğim anlaşılmıştır. yirmi kez aralığımız var ama yirmi bir kez direkler aynı hizaya denk gelmiştir. O yüzden cevap Ceyhan'dır.
Devam edelim. Geldik bir başka soruya. Soru: yedi yüz yirmi metre uzunluğundaki iki daire şeklindeki bir pistte aynı anda başlangıç noktasından harekete başlayan şekildeki iki araç en az kaç saniye sonra başlangıç noktasından tekrar birlikte geçerler? Şimdi arkadaşlar burada yirmi dört ile otuz altının ekokunu almayacağım. Tamam, bu ekok problemi. Ama hangi sayıların ekok problemi? Soru ne diyor? Onu çok iyi anlamamız lazım. İki araç en az kaç saniye sonra başlangıç noktasından tekrar birlikte geçerler? Yani buradan tekrar birlikte geçerler. Demek ki biz burada şunu hesaplayacağız. Bu birinci ve ikinci araç tam bu hizadan kaç saniyede bir geçerler? Kaç saniyede bir geçerler? Onun için de yedi yüz yirmi metre uzunluğundaki pisti yirmi dört metre bölü saniye hızla hareket ediyorsan demek ki sen o pisti her otuz saniyede bir tam tur atarsın. otuz saniyede. Demek ki birinci araç yirmi dört metrelik araç burayı otuz saniyede bir tam buradan geçiyor. Diğeri ise yedi yüz yirmiyi otuz altıya hıza böldüğümüzde yirmi saniyede bir tam yine bu hizadan geçtiklerini bulmuş olacağız. Demek ki arkadaşlar şu aracımız otuz saniyede bir tam tur atıyor. otuz saniyede bir oradan tam başlangıç noktasından geçiyor. Bu da yirmi saniyede bir. Şimdi soruyu hemen anladığınızı düşünüyorum. O zaman demek ki yirmi ve otuzun ekokunu alacağım. yirmi ve otuzun ekokunu alacağım. Bunun ekokunu aldığımızda arkadaşlar ne yapar? altmış. Demek ki bu her iki araç her altmış saniyede bir birlikte tam buradan geçerler. Soruda zaten biz onu soruyoruz. Başlangıç noktasından tekrar birlikte geçtikleri süreyi soruyor. Her altmış saniyede bir bunlar birlikte geçerler. Diğer sorumuz, diğer sorumuz da güzel bir soru. Sorumuz diyor ki, Ahmet yüzlük tablodaki kutuları şu kurallara göre boyamıştır. Tek sayıları sarı, çift sayıları kırmızı, doğal sayı çarpanların adedi, doğal sayı çarpanların adedi derken yani kaç tane çarpanı var? Tek sayı olanları mavi, doğal sayı çarpanların adedi çift sayı olanları ise siyaha boyuyor. Mavi ve sarı renk karışımı yeşil renk oluşturmaktadır. Mavi ve sarı, mavi burası, sarı burası.
Bize kaç tane yeşil renk olacağını soruyor. Şimdi arkadaşlar sarı olması için bir kere tek sayıları alacağız. Tek sayıları alacağız. Yani birden başlayacağız. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. Bu tek sayılar bizim sarı renge boyanacak. Mavi renk ise e, mavi renge boyananlar ise doğal sayı çarpan adedi tek sayı olanlar. He, şimdi doğal sayı çarpanları tek sayı olanlar. Şimdi doğal sayı çarpanları birkaç tanesini deneyelim. Çocuklar bu tarz soruda mutlaka bir örüntü vardır. O yüzden o örüntüyü bulmak zorundayız. Şimdi birin kaç tane çarpanı vardır? Bir tane. O zaman bunun bir tane tekse o zaman bu bir hem sarıya boyanır hem maviye boyanır ve yeşil renk olur mu? Olur. O zaman bunu yeşil diye yazalım. üçe geldiğim zaman, üçe geldiğim zaman üçün kaç tane böleni vardır? bir ve üç. Şimdi üçü hemen tanımanız lazım. üç neydi? Asal sayıydı. Asal sayıların çocuklar sadece iki tane böleni vardır. Nedir? Bir birdir, bir de kendisi. Demek ki asal sayı olanları es geçeceğim. beşe es geçiyorum asal sayı. yediye es geçiyorum asal sayı. dokuza geldim. dokuzun kaç tane böleni vardır? bir vardır. üç vardır. Ve dokuz vardır. üç tane böleni var mı? üç tane böleni var. O zaman bu da bizim yeşil rengimiz olacak mı? Yeşil rengimiz. Şöyle yeşili alalım. Biri de yeşili alalım. Evet, bir bağlantı sıkıntısı oldu arkadaşlar. Devam edersek, devam edersek. Dedi ki birimiz yeşil, bir yeşil, bir yeşil. En son dokuzun da yeşil olduğuna karar verdik. dokuzun da. on bire geldiğimizde on bir asal sayı olduğu için asal sayıları es geçiyoruz. on üç asal sayıyı es geçiyoruz. on beş, on beşe geldiğimiz zaman on beşin bölenleri birdir, üçtür, beştir, on beştir. dört tane yani çift sayıda böleni olduğu için on beşe es geçiyoruz. on yedi asal sayı es geçiyoruz. on dokuz asal sayı es geçiyoruz. yirmi bire geldiğimizde bir, üç, yedi. Evet arkadaşlar, birkaç ufak tefek teknik aksaklıklar yaşadık ama kaldığımız yerden devam edelim. En son, en son şunları söylemiştik. birin yeşil renge boyanacağını, dokuzun yeşil renge boyanacağını, asal sayıların e, yeşil renk olamayacağını, çünkü ikişer tane, ikişer tane olduklarını, çarpanlarının, ikişer tane çarpanlarının olduklarını, en son yirmi birde kalmıştık.
on beşin asal çarpanları on beşte de tekrar edelim. bir, üç, beş ve on beş olduğu için dört tane çarpanı olduğu için on beşte alamayız. on yedi asal sayı çift çarpanı var. on dokuz asal sayı çift tane çarpanı var. yirmi bire geldiğimizde yirmi bir, bir vardır, üç vardır, yedi vardır, bir de kendisi vardır. Çarpanları dört tane oldukları için bu da olmaz. yirmi üç asal sayı olmaz. yirmi beşe geldiğimizde yirmi beş, yirmi beş, bir vardır, beş vardır ve yirmi beş vardır. Şimdi arkadaşlar bunun üç tane çarpanı olduğunu gördük ve bunun da yeşile boyanacağını anladık. Peki bu yeşil sayılar arasında bir bağ kuramaz mıyız? Şimdi bire baktığın zaman tam kare sayı, birin karesi. dokuza baktığın zaman üçün karesi. yirmi beşe baktığın zaman beşin karesi. O zaman bir sonraki sayımız ne olacak? yedinin karesi olan kırk dokuz olacak. kırk dokuzun hemen çarpanlarına baktığın zaman birdir, yedidir ve kendisidir. kırk dokuzdan sonra bir sonraki sayımız yediden sonra sekiz, sekizin karesi olmaz çift sayı. dokuz gelecek, yani seksen bir gelecek. seksen birin de çarpanlarına baktığın zaman seksen birin çarpanlarına birdir, üçtür, yirmi yedidir, seksen birdir. Evet arkadaşlar, bir de ne var arada? dokuz var. dokuz. dokuz. bir ile seksen biri çarptık. üç ile yirmi yediyi çarptık. dokuz ile dokuz çarptık. seksen bir. Evet, gördüğünüz gibi seksen birin de tam beş tane bölüm var. Tek sayıda bölüm olduğu için seksen biri de alıyoruz. O zaman kaç tanedir? beş tane bizim yeşil renkli kutucuğumuz olacaktır. Geçtik bir sonraki soruya. Her doğru sorunun dört puan getirip her yanlış sorunun bir puan düşürdüğü yirmi beş soruluk bir sınavda, yarışmada Ayşe soru numarası iki üzeri x ve üç üzeri y şeklinde yazılan tüm soruları doğru cevaplamıştır. Şimdi iki üzeri x üzeri çarpı üç üzeri y şeklinde yazılan soruları bulmamız lazım. Ve bize burada demiş ki x ve y'nin doğal sayı olduğunu söylemiş. O zaman arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Y'ye sıfır verdiğimizde, x'e bir verdiğimizde, x'e bir verip y'ye sıfır verdiğimizde ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Y sürekli sıfır olsun. X'e ilk önce bir değerini verdiğimizde ikinci soruyu Ayşe yapar. iki verdiğimizde y sıfır iken dördüncü soruyu yapar. üç verdiğimizde x'e sekizinci soruyu yapar. Yani şunu yapıyoruz arkadaşlar. iki üzeri üç üç üzeri sıfır. Bu bir yapacak sürekli. iki üzeri üç sekizdir. X yerine dört verdiğimizde on altıncı soruyu yapar. X yerine beş veremeyiz. yirmi beş soruluk soruyu geçer. Şimdi aynısını y için geçerli. X'e sıfır verdiğimizde, X'e sıfır verdiğimizde, X'e sıfır verdiğimizde y'ye değerler verelim. İlk önce y'ye bir vereceğiz tabii ki de. Y'ye bir verdiğimizde burada üç çıkar. Y, ikinin sıfırıncı kuvveti bir çıkacak. Demek ki üçüncü soruyu yapacak. iki verdiğimizde y'ye x'e sıfır verip y'ye iki verdiğimizde dokuzuncu soruyu yapacak. Y'ye üç verdiğimizde ise yirmi yedi yapar, yirmi beş soruyu geçer. Şimdi arkadaşlar bir de bunların çarpımları olacak tabii ki de. Şimdi x iki çıkarken, x kısmı iki çıkarken y kısmı üç çıktığında iki ile üçü çarparsan, iki ile üçü çarparsan, evet arkadaşlar iki ile üçü çarparsan altıncı soruyu yapar bunlar. iki ile dokuzu çarparsan on sekizinci soruyu yaparlar. Başka kalmadı. dörde geçtim. dört ile üçü çarptığımda on ikinci soruyu yapar. dört ile dokuzu çarptığımda otuz altı, yirmi beş soruyu geçer arkadaşlar. sekiz ile üçü çarptığımda yirmi dört yapar. yirmi dördüncü soru. Ve on altı ile hiçbirini çarpamam. yirmi beşi geçer. Demek ki Ayşe'nin yapabileceği soru sayısı ikinci soru, dördüncü, sekizinci, on altıncı, üçüncü, dokuzuncu, altıncı, on sekizinci, on iki ve on, yirmi dördüncü soruda yapar. Toplamda dört tane burada, dört tane burada, iki tane burada, on tane soru yapar. on soru için Ayşe, on doğru için Ayşe kırk puan kazanır. on soruyu doğru yaptığı için on beş soruyu yanlış yapacak. on beş soru yanlış için on beş puan kaybedecek. Ve çıkardığımızda arkadaşlar yirmi beş puan alacaktır. yirmi beş puan alacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, son iki soru. Şimdi arkadaşlar şu soruya geldiğimizde karşınıza çokça bu tarz sorular çıkacak. Aşağıdaki tabloda iki farklı seminer program başlangıç zamanları, çalışma ve dinlenme süreleri verilmiştir. Seminer başladıktan sonra çalışma, dinlenme, çalışma, dinlenme şeklinde tekrarlı gidecektir. İki farklı seminerdeki tüm öğretmenlerin programı aynı saatte bitecektir. Şimdi aynı saatte bitmesi lazımmış. Buna göre seminer programı en erken bitiş saati aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunun başlangıçları aynı. Saat on. Bir kere bu çok önemli. Başlangıçları aynı olmak zorunda. Saat onda birlikte başlıyorlar. Demek ki bunlar Tekrar mola verip tekrar çalışmaya başladıkları süre her altmış dakikada bir başa dönüyorlar. Bunlar için birinci seminerdekiler için her altmış dakikada bir bunlar birlikte tekrardan en başa yani çalışmaya başlıyorlar. Diğer seminerdeki arkadaşlar ise her yetmiş dakikada bir, yetmiş dakikada bir seminere tekrardan başlıyorlar. O zaman arkadaşlar bunlar birlikte tekrar başlayabilmesi için altmış ve yetmişin ekokunu alacağız. Bunların ekokunu aldığımızda ise dört yüz yirmi çıkar ekok. Ekok dört yüz yirmi çıkar. Demek ki her dört yüz yirmi dakikada bir bunlar tekrar her şey başa dönüyor mu? En başına, en baştan çalışmaya başlıyorlar. Evet, buna göre seminer programının en erken bitiş saati aşağıdakilerden hangisidir dediğinde dört yüz yirmiyi altmışa böldüğümüzde arkadaşlar demek ki her yedi saatte bir, yedi saatte bir, yedi saatte bir bunlar birlikte çalışmaya başlayacaklar. En erken bitiş saati yedi saat sonradır. onda başladıkları için, onda başladıkları için yedi saat geçtiğinde çocuklar saat on yedide bunlar bitirecek mi? on yedide bitirecek mi? Evet, normalde on yedide bitirirlerdi arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Bunların bitiş süresi son on dakika dinlenme süresini almazsak, dinlenme süresini almazsak on dakika çıkarmamız lazım. on dakika çıkarmamız lazım. Bu da on altı elliye denk gelir. Yani Ceyhan'dır. Son sorumuza geliyoruz. Son sorumuz, son sorumuz. Selim ile Selime ile Melike'nin saatlerinde Selime'nin saati üçte bir saatte bir, Melike'nin saati beşteki saatte bir çalmaktadır. İkisi birlikte iki kez saat on sıfır onda, on onda çaldığına göre ikinci kez birlikte saat kaçta çalar? Şimdi arkadaşlar üçte bir saatte bir demek bir saat altmış dakika, altmış dakikanın üçte biri şöyle bölersin yirmi dakikada bir zil çalıyor. Melike ise beşte iki saatte bir dediği için altmışı beşe bölersin on iki, on iki ile ikiyi çarparsın yirmi dört dakikada bir bu çalıyor mu? E çocuklar yirmi dakikada bir bu çalıyor, yirmi dört dakikada bir bu çalıyor. Hemen ekok olduğunu anlıyoruz. yirmi ve yirmi dördün katları olmak zorunda. yirmi ve yirmi dördün katını aldığımızda, ekokunu aldığımızda yüz yirmi dakika olduğunu hemen hesaplamışsınızdır.
yüz yirmi dakika. yüz yirmi dakika. Demek ki bunlar her iki saatte bir birlikte saatleri çalacaktır. E, ilk kez on onda çalıyorsa iki saat sonra kaçta çalacaktır? on iki onda birlikte çalacaktır. Evet arkadaşlar, dersimizi burada sonlandırıyoruz. Sorularımızı dinlemeden önce lütfen sizden ricam soruları, cevaplarını dinlemeyin. İlk önce kendiniz çözmeye çalışın. Çözümünüzle benim çözümümü karşılaştırın. Hiçbir şey e, yapamadıysanız da çözümümü çok dikkatli dinlemeye gayret edin arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.